İlkokulda, ortaokulda, hatta lisede coğrafya derslerinde böyle sık sık bir tarihten bahsedilir bize. yirmi bir Aralık. Türkiye gibi kuzey yarımkürede bulunan ülkeler için en uzun gecenin yaşandığı tarihtir bu. yirmi bir Aralık. Güney yarımkürede ise bunun tam tersi. Biz kış mevsimini yaşarken onların yaz mevsimini yaşadığı gibi biz en uzun geceyi yaşarken onlar da en uzun gündüzü yaşıyor bu yirmi bir Aralık tarihinde. Ama bizim için, yani Türk milleti için yirmi bir Aralık tarihi öyle sadece coğrafi olayların gerçekleştirdiği bir gün anlamına gelmiyor. Yani bizim için yirmi bir Aralık demek sadece gecesiyle değil, gündüzüyle de en uzun ve en karanlık gündü. Çünkü yirmi bir Aralık denince bizim aklımıza ilk önce yüzlerce işte kadın, çocuk, yaşlı insanların Rumlar tarafından katledildiği o kanlı Noel geliyor. Bundan tam elli sekiz yıl önce, yani yirmi bir Aralık bin dokuz yüz altmış üç tarihinde başlayan saldırılarla Rumlar tüm dünyanın gözleri önünde büyük bir katliama imza attı. Tam üç yüz altmış dört kişi şehit oldu o gün. Kıbrıs'taki yüz üç Türk köyü de boşaltıldı bu Rumların saldırılarıyla. Yapmadıkları zalimlik kalmadı bizim o Kıbrıslı Türk kardeşlerimize. Öyle mertçe, dürüstçe, bilek bileğe karşılıklı yapılan savaşlardan biri değildi bu. Rumlar aklınıza gelebilecek kalleşliklerin kat be kat fazlasını yaptılar. Cumhuriyet döneminin ilk hava harp şehidi olan Cengiz Topel'in uğradığı işkenceleri burada söylemeye dilim varmıyor. Çok merak eden varsa Cengiz Topel'e ne oldu diye böyle internete bir girsin, bir baksın. Bir okusun da okuyunca adamın kanı nasıl donuyormuş onu görsün. Bunları niye anlatıyorum, niye hatırlatıyorum biliyor musunuz? Çünkü daha yakın zamanda bile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başında Rumlarla dost olan ama Türkiye'yi düşman olarak gören Mustafa Akıncı gibi bir cumhurbaşkanı vardı. Halen daha o Mustafa Akıncı gibi düşünen, Türkiye'den uzaklaşıp Rumlarla yakınlaşınca ülkeleri için daha iyi olacağını düşünen, Türkiye'nin kendilerine zarar verdiğine inanan Kıbrıslı Türkler var maalesef. Ha şunu söyleyeyim, onlara kızmıyorum, siz de kızmayın. Çünkü yıllarca yalanlarla, algılarla Kıbrıs'taki Türk kardeşlerimizi ana vatana, Türkiye'ye karşı düşmanlık beslemeleri için özel çalışmalar yaptılar. Çabalar ortaya koydular ve bunda kısmen de olsa başarılı oldular. Kıbrıs'a bir bakıyorsun, Kıbrıs'taki birçok insan Rumlardan daha çok Türkiye'den nefret ediyor. Ancak bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurtuluşunu Rumlarda görenler, o kanlı Noel öncesi yaşananları acaba doğru düzgün biliyorlar mı? Heh, o zaman anlatalım. Unutanlar hatırlasın, bilmeyenler de öğrensin. Takvimler bin dokuz yüz altmış yılının on altı Ağustos'unu gösterirken adada yaşayan Rumların ve Türklerin ortaklığını esas alan Kıbrıs Cumhuriyeti fiilen kurulmuştu. Yani Türklerin ve Rumların birlikte yaşayacakları Kıbrıs adasını temsil eden tek devlet kuruldu. Aynı şimdi birilerinin de istediği gibi. Bu tek devlet için bir anayasa yazıldı ve bu anayasada da Kıbrıs Türklerinin siyasi hakları garanti altına alınıyordu. Ancak bu anayasayı takan kim? Ve bu ortaklık çok kısa sürdü. Çünkü Rumların niyeti iyi bir niyet değildi. Onun için hemen oyun bozanlığa başladılar ve silah zoruyla Kıbrıs Türklerini yönetimden uzaklaştırdılar. Yani bu iki milletli oluşan devleti sadece Rumlar yönetecekti. bin dokuz yüz altmış ile katliamların başladığı yıl bin dokuz yüz altmış üç dönemi arasında üç yıl boyunca Kıbrıs Cumhuriyeti hukuken varlığını sürdürdü. Ancak adada sorunlar devam etti. Çünkü biraz önce dedim ya, Rumların niyeti ilk baştan beri bozuktu. Onlar her iki halkın barış ve huzur içinde yaşayacağı bir devlet hayali falan kurmuyorlardı. Onların tek bir tane hayali vardı. Enosis'in gerçekleşmesi. Yani Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanması. Ve bu kurulan ortak devleti de Enosis'e ulaşmak için böyle bir sıçrama tahtası olarak görüyorlardı. Ancak bu hedefin önünde tek bir engel vardı. O da adadaki Türkler. İşte bu engeli ortadan kaldırmak isteyen Rum çeteler yirmi bir Aralık bin dokuz yüz altmış üçte kanlı ve vahşi bir planın startını verdiler. Rumların terör örgütü olan o E O K'nın militanları köyleri basarak kadın, çoluk, çocuk, bebek demeden o masum insanları katletti ve toplu mezarlara gömdüler onları. Gözlerini kan bürüyen o Rumlar öyle vahşice katliamlara imza attılar ki inanın o Alman diktatör Hitler bile bu Rumların eline su dökemezdi o dönemde. Öyle bir vahşet vardı ki adada, Türk alayında doktor olarak görev yapan binbaşı Nihat İlhan'ın yaşadıkları karşısında akıl sağlığını koruyabilmesi bile bir mucizeydi. En büyük vahşet de bu binbaşı Nihat İlhan'ın evinde yaşandı. Askeri hastanede sürekli yaralı Türklerin gelmesi sebebiyle üç gün evine gidememişti Nihat Bey. Ve evinde eşi Mürüvvet İlhan ve çocukları Murat, Kutsi ve Hakan evlerinde saklandıkları banyoda Rumlar tarafından katledildiler. Bu üç tane minik yavru ve annelerinin o kurşunlanmış bedenlerinin küvet içinde yattığı o fotoğraf Rumların Türklere uyguladığı bu kanlı katliamın en önemli sembolü haline geldi. Ve o baskının yapıldığı ev de şu anda Barbarlık Müzesi'ne çevrildi. Şu anda bile açık. Yani Kıbrıs'a giden dostlar bu Barbarlık Müzesi'ni gidip ziyaret edip orada yaşananları birebir görebilirler. İşte Kıbrıs'ta bin dokuz yüz altmış üç ile yetmiş dört arasındaki o dokuz yıllık dönem kan, gözyaşı, katliam, toplu mezar ve göç olarak tarihe geçti. Kıbrıs Türkleri tam on bir yıl süren bu acı dönemde adanın yüzde üçüne hapsedildi. Ve bu acı dönem Türkiye'nin bin dokuz yüz yetmiş dörtte düzenlediği Kıbrıs Barış Harekatı ile son buldu. Ve Kıbrıs Türkleri kendi devletlerinde huzura kavuştu. Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Türk ordusu dört yüz doksan sekiz şehit verdi. Kıbrıs'ta yaşayan Türklerse saldırıların başladığı ilk andan saldırıların sonuna kadar bin altı yüz yetmiş iki şehit verdi. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toprakları iki binden fazla şehidin kanıyla sulandı. Bugün Yılmaz Özdil çıkıyor ahlaksız bir şekilde işte lezzetli bir meze karşılığında uğruna büyük acıların çekildiği, şehitlerin verildiği Kıbrıs'ı Rumlara verebileceğini yazıyor. Hem de hiç utanmadan.
Halen daha bugün bile toplu mezarlarda devam eden kazı çalışmalarında yeni yeni insan iskeletlerine ulaşılıyor. Yıllardır kayıp olan kişilerin kimlikleri o çıkarılan kemiklerden D N A testiyle tespit ediliyor. Daha yakın zamanda bir hafta on gün önce Murat Ağa köyündeki kazılarda bulunan on bir çocuk şehit için devlet töreni düzenlendi ve yeni defnedildiler daha. Şimdi bugünlerde yine Hristiyanlar için Noel zamanı geldi. Böyle ailecek toplanacaklar, işte birbirlerine hediyeler alacaklar, çocuklarıyla birlikte gülüp eğlenecekler. Ama biz ise her Noel geldiğinde olduğu gibi en genci on altı günlük bebek Selden Ali Faik, en yaşlısı ise doksan beş yaşındaki Hüseyin Osman olan çoğu kadın ve çocuktan oluşan şehitlerimizi anıyoruz. İşte yaşanan bu büyük drama rağmen oluşturulan algılarla ve söylenen yalanlarla anavatan Türkiye'ye karşı bir düşmanlık oluşturuldu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Ancak son beş on yılda bu algının yıkıldığını görmeye başladık. Çünkü son seçimlerde Mustafa Akıncı'nın sandığa gömülüp de Ersin Tatar'ın Cumhurbaşkanı seçilmesi bunun en somut işaretiydi. Ve bunun yanında da T R T'nin Kıbrıs'la ilgili yaptığı çok güzel bir dizi var. Yayınlanıyor. İzleyemeyenler varsa internetten girip T R T'nin sayfasında da izleyebilir bunu. Rumların hangi kalleşliklere imza attıkları ve o Rumlara karşı verilen o şanlı mücadeleyi tüm çıplaklığıyla gözler önüne seriyor o dizi. Tabii bu gerçekler birilerini çok rahatsız ediyor. Özellikle de Rum tarafı ve Kuzey Kıbrıs'ın içerisinde olan o Rum aşıkları bu diziyi sürekli karalamaya çalışıyorlar. İşte bu diziyi yasaklayın, bu dizi yayınlanmasın, işte acıları tekrar hatırlatmayalım, biz adada bir arada. Bu söylemlerin hepsi vız gelir tırıs gider. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gerçek tarihini herkes bilecek. O yapılan algılar tek tek yıkılıyor. O yalanları söyleyenlerin yüzüne bir bir çarpılıyor. Üzerinden ne kadar süre geçerse geçsin, Kıbrıs şehitlerimizi hiçbir zaman unutmuyoruz. Onları hem kalbimizde tutuyoruz hem de yurdun dört bir tarafına adlarını yazarak isimlerini yaşatıyoruz. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Petrol Anonim Ortaklığı o binbaşı Nihat İlhan'ın şehit yavrularının isimlerini gemilerimize verdi. Kutsi, Murat, Hakan, artık bu isimler gemilerimizde yaşıyor. Ve o gemilerimizde Doğu Akdeniz'deki o yetki alanımız içerisinde gururla görev yapıyor. Şartlar ne kadar değişirse değişsin, üzerinden ne kadar zaman geçerse geçsin, şunu herkes bilsin. Ne bu videoda isimlerini tek tek sayamadığımız o şehitlerimizi unutacağız, ne de onların vatanları için çektikleri acıları unutacağız. Allah'ın izniyle ve ülkemizin kararlılığıyla en kısa zamanda da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Kıbrıs Türklerinin tüm sorunları tek tek çözülecek ve dünyada da hak ettikleri değeri inşallah bulacaklar. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Yeter ki tek yumruk olalım. Biz tek yumruk olduğumuzda evelallah bu yumruğun karşısında hiçbir güç duramaz. Kalın sağlıcakla.